Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar. Bugün dün oynadığımız Ljubljana maçını değerlendireceğiz. Olimpija Ljubljana maçını 3-0 kazandık. Özellikle ikinci yarı takımı gerçekten çok beğendim. İlk yarıda aslında Zalgiris maçına göre çok daha iyiydi, diriydi takım. İkili mücadelelerde özellikle çok çok daha ayakta kaldı oyuncularımız ve daha güçlülerdi. Daha çok ikili mücadele kazandılar. Ön alanda daha çok yaptığımız baskıdan sonuç aldık. Bunlara tabii ki rakibin oyununun da bize daha uygun olması etkiliydi. Mesela Žalgiris daha çok kapanan, kompakt bir takımdı. Bize karşı bekleri bile stoper gibi oynattılar. Sanki böyle altılı bir hat ve önlerinde işte iki orta saha ve onların önünde de 10 numara ve forvetle birlikte 10 kişi savundular. Hatta stoperlere hiç baskı yapmamışlardı. Dolayısıyla orta sahaları kapattığı için geriden de stoperlerimiz yani Abdülkerim ve Nelsson oyuna katılmadıkları için zorlanmıştık açıkçası. Ama bu maç öyle olmadı. Ljubljana bu anlamda tam da bizim istediğimiz gibi geriden topla çıkmaya çalışan ve hücuma takım halinde çıkmayı hedefleyen bir takımdı. Yani adamlar Žalgiris'ten kötü bir takım değil aslında. Ama kendi oyunundan vazgeçmemeleri, kendi oyunlarında ısrarcı olmaları açıkçası bizim de işimize geldi. Çünkü Galatasaray'ın en iyi yaptığı şey geriden topla çıkmaya çalışan rakiplere karşı önde yaptığı kaliteli baskıyla topu kazanıp skor bulmasıydı. Bu maç özelinde 3-0 aslında bence az bir skor. Yani en az bir 5-0 falan olabilirdi. Bizim özellikle Bakambu'nun kaçırdıkları vardı. Verilmeyen paslar vardı. Birazcık Barış Alper'in, işte Kerem'in, Kerem dün akşam çok güzel oynadı. Yani müthişti. Takımın bence man of the match Kerem. Birazdan oyuncular üzerinde, oyuncular genel anlamında tek tek inceleyeceğiz. Bahsedeceğim oyunculardan da. Öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray taraftarının yangın yapmaya öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray taraftarının yangın yapmasına gerek yok. Yani Žalgiris maçında evet kötüydü takım. Daha kötü bir sonuçla karşılaşabilirdik. Ama bu Okan Hoca işte gitsin, sosyal medyada görüyorum. Okan Hoca gitsin işte bıraksın, Fatih Terim geri gelsin vesaire. Arkadaşlar saçmalamayın ya, gözünü seveyim. Okan Hoca, ya Fatih Terim de ilk geldiği sezon mesela sezonu kötü açmıştı. Fenerbahçe'den 4 tane gol yedik. Ali Sami Yen'de 4-0 Fenerbahçe'ye yenildik. Sezon sonu şampiyon olduk. Ki şampiyon olmasına rağmen bu adam yetersiz diyen hem kulüp içinden hem kulüp dışından bir sürü. O zaman sosyal medya olsaydı muhtemelen biz UEFA Kupası'nı falan alamazdık. Çünkü Twitter olsaydı özellikle Fatih Terim muhtemelen birinci sezon sonunda göndermişlerdi. Göndertmişlerdi taraftarlar. Çünkü ikinci sezona da yine kötü başladı. Bir Ankara Gücü beraberliğiyle başlamıştı ligin başında. Galatasaray çok kötü top oynuyor, şöyledir, böyledir vesaire. Yani Okan Hoca'ya geçen sene yeni bir takım kurduğu için Kasım ayına kadar sabrettik. Takım sonradan aktı gitti zaten. Ama Şu anda takım çok yeni gibi. Mesela Icardi sezon başı kampını görmedi. Torreira zaten sakatlık yaşıyor ki Torreira olmayınca geçtiğimiz videoda da söylemiştim. Torreira'nın alternatifi bir oyun yapısı yok Galatasaray'ın. Bırakın oyuncuyu, oyun yapısı yok. Yani o 8 numara transferi, hatta 1.6, 1.8 bile olabilir. Mutlaka ve mutlaka şart. Buradan yola çıkarak yani maç 5-0'da bitebilir. Dediğim gibi Bakambu'nun, Mertens'in, Yunus'un kaçırdıkları çok kolay pozisyonlar vardı. İlk yarı golden sonra 15-20 dakika rakip diriyken zorlandık. Ama sonradan toparladık. Toparladık yani. Burada Berkan özellikle ikinci yarı müthiş toplar kesti. Yani Torreira'yı aratmadı diyelim. İlk yarı ama Sergio ile olan uyumu veya beklere desteği, özellikle sağ bekte sol bekte sıkıntılar yaşadık. Sacha Boey'e geri dönmekte zorlandı. Torreira'nın yanına bizim mutlaka ve mutlaka olgun ve tecrübeli, tempolu bir transfer ya da iki transfer şart. Sergio Oliveira ile Şampiyonlar Ligi'nde içimizden geçerler abi. Ciğerimizi sökerler, öyle söyleyeyim yani. Kerem müthiş oynadı. Hızlı hızlı bahsedeceğim oyunculardan. Hem içe yerleşip genişleyen rakibin boşluklarına çok iyi girdi. Hem de kenara gittiğinde içerideki oyuncuları çok iyi gördü. Golle zaten ta içeriye kadar kat ediyor. Kerem'in hep yaptığı şeyler bunlar. Kazımcan'dan bahsetmek istiyorum. Abi bu çocuk gerçekten geçen sene sezonu çok iyi bitirmişti. Bu sene de bence kampta en hazır görünen oyuncuydu. Bu maçta birkaç kez adam kaçırdığı pozisyonlarda aslında destek olmadığı için 2'ye 1 kaldı. Dolayısıyla aksamış gibi göründü ama önündeki adam ya da orta sahadan gelen destek olduğunda hiç geçit vermedi rakiplerine. Yani kusursuz oynadı diyebiliriz. Angelino'ya göre çok daha hazır. Hücuma katkı da yaptı. İçeri kestiği bir top vardı. Mertens Bakambu'ya sektirmeden bıraksa belki gol olacaktı o da. O anlamda Kazımcan gayet iyiydi. Yunus'la ilgili her videoda aynı şeyi <laughs> söylemekten ben bıktım ama o bıkmadı. Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yunus Galatasaray'da altyapı kontenjanından, çünkü Avrupa'da altyapıdan oyuncu bildirmek durumundasınız. Ona göre artı biriniz oluyor. Altyapı kontenjanından oynuyor. Yunus aslında kötü futbolcu değil. Bunu geçtiğimiz videoda da söylemiştim. Bir önceki videoda. Yunus kötü bir futbolcu değil. Fakat Yunus'un artık kendisi de o psikolojik eşiği aşması lazım. Yani her girdiği maçta mutlaka bir skor yapması gerektiğini düşünerek oynuyor ve karar mekanizmasında bu bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Dolayısıyla ayağına gelen topta boş kaleye tekte vursa, ki soluyla da vurabilir, vücudunu ayarlayıp, ben solak birisi olarak çok rahat söyleyebilirim bunu. Orada gelişini soluyla da bitirebilir. İlla ki sol ayağıyla vuracaksa. Ama sağ ayağıyla da vurmadı. Ezdi, aldı, bir şeyler yaptı. Yine boş kaleye golü kaçırdı.
Ben bunun altında şöyle bir mental sıkıntı yattığını düşünüyorum. Yunus artık her oynadığı maçı bir son şansıymış gibi, yani son maçıymış gibi Galatasaray'da oynuyor ve elinden geldiğinin çok fazlasını yapmak istiyor. Ancak biraz rahatlarsa, mesela daha çok takım oyunu oynamaya çalışırsa, ki bizim Zaniolo ile ilgili sıkıntımız zaten bu. Abi adam pas vermiyor. Okan Hoca da belki de bu yüzden Zaniolo'nun transferine okey dedi yani. Yunus'un da bu anlamda mesela Kerem geçen sene bunu çok iyi yapmıştı. O da eleştiriliyordu Yunus'la birlikte. Ama oyununa baktı. O mental problemleri aştı ve kendisini o son şans stresine sokmamıştı. Yunus'un böyle bir problemi var. Yani top ayağına geldikten sonra bile hala karar vermemiş oluyor Yunus. Yani Yunus takımda kalabilir. Ben niye kaldı demem ama gönderilirse de yolu açık olsun. Yunus'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Barış Alper'e gelelim. 60. dakikaya kadar müthiş eforla oynadı. Yani rakip sol bekte çok güçlü olmasına rağmen, ki ben önceki maçlarını izlemiştim, Ludogorets maçını. O sol bek gerçekten Ludogorets'in sağ açığını ezdi. Hatta tartışma falan da yaşadılar maç içerisinde. Adam karşılık bile veremedi. Çünkü dev gibi bir herif, güçlü ve hızlı bir arkadaş bu sol bekleri. Barış o herifi resmen ezdi abi. Yani aldı, bacağına doladı, gezdirdi. Öyle söyleyeyim. Adamla müthiş boğuştu. Yani sezon başı olduğu için 60'tan sonra pres gücü bayağı düştü. Bazı pozisyonlarda adamlara yani sadece refakat etti. Hoca da bunu gördü zaten, hemen değiştirdi. Onu ortaya aldı. Yani Barış yerine Zaniolo olsa mesela dünkü maçta ilk golde Kerem'e o pası vermezdi. Muhtemelen böyle üstten out'a falan gitmişti o top. Şutu denemişti. O kadar yani bununla ilgili dün maç esnasında Sinan Yılmaz bir tweet attı. Tam aynı şeyi düşünürken ben, yani Zaniolo olsa üstten vururdu giderdi diye. Kesinlikle doğru. Kesinlikle katılıyorum. Yani Zaniolo'nun bu takımda gönderilmeyi düşünmesinin sebebi zaten bu. Açık alanda özellikle çok güzel işler yapıyor ama bunu her zaman yapamayacak. Takımlar kapanacak. Ne bileyim, rakipler onu zaten çok rahat öğrenmiş vaziyette Türkiye'de. Kademeli bir şekilde önünü kapatıyorlar. Şut açısını kapatıyorlar. Çünkü adam zaten pas vermiyor. Bunu defalarca söyledik. Dolayısıyla Barış Alper müthiş bir gelişim gösteriyor. Yani rakiplerine çok üstünlük sağlıyor fizik olarak ve pas kalitesini de ben arttırdığını düşünüyorum. Dünkü maçta gerçekten Barış Alper gayet iyiydi. Dolayısıyla ben Tete transferine de videonun sonunda değineceğim ama söylentilerine diyeyim. Daha transfer netleşmedi çünkü. Barış Alper artı Rashica gelirse ikisini sağ kanada götüreceğini düşünüyorum. Bunun sebebini de orada açıklayacağım zaten.
Mertens'e yani diyecek kelime bulamıyorum. Gerçekten ilk yarı birazcık silik gibi göründü ama bütün atakların içinde vardı. Bu yaşında sezon başı olmasına rağmen oyunda kaldığı süre boyunca müthiş oynadı. Yani bu adam o kadar akıllı pres yapıyor ki abi. Yani sadece sağa sola koşmuyor. Mesela Yunus hani kafası kesik tavuk gibi sağa sola koşuyor. Girer girmez bir güya pres yapacağım diye hani koştu, bastı adama. Adam topu sağa bir çekti, uçtu gitti. Pazara yolladı yani Yunus'u. Mertens'te öyle bir şey göremezsiniz. Çünkü rakibin ya pas vereceğini ya da çalıma gideceğini biliyor. Dolayısıyla öyle yakın mesafede yani bir arada bir mesafe bırakarak ne çalım ya atabiliyor adam ne de pas verebiliyor. Pas açısını da kapatıyor. Müthiş zeki bir oyuncu gerçekten. Zaten Barış Alper'e de çok iyi toplar bıraktı. Bu anlamda Mertens bu sezon gerçekten özellikle biz Mertens'i ekonomik kullanabilirsek 60'tan sonra oraya iyi bir oyuncu koyabilirsek eğer, çünkü koymak derken transfer etmek demiyorum, dikkat ederseniz. Çünkü Galatasaray'ın 10 numara oynayabilir. Aslında ben açıkçası Kerem Demirbay'dan da bu rolü bekliyorum. Form tuttuğunda. Okan Hoca deneyebilir. Bakacağız, göreceğiz. Sacha Boey ilk yarı biraz tutuktu. Birkaç kez yerini kaybetti. Adamını kaçırdı ama ikinci yarı ağırlığını koydu. Yani geriden gelip kendisini <laughs> geçen adamı geriden gelip ayağından, yani sanki Sacha Boey abi topla oynarken, rakipleriyle oynarken sanki rakipler U14 falan gibi görünüyor. O kadar kolay alıyor ki, kolay gösteriyor ki bu yaptığı işi bize. Yani gerçekten ve bu seviyesinin altına hiç düşmüyor adam. Çok acayip bir fizik kalitesi var. Yani Türkiye standartlarından, Avrupa'da dünya standartlarında bence bir fizik kalitesi var. Hücuma da katkılar yapıyor. Böyle bazen ilginç driplingler deniyor. Kendine güvenerek. Özgüveni de zaten müthiş artmış durumda. Umarım böyle devam eder. Sacha Boey böyle devam ederse zaten önümüzdeki sezon sonunda Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olması takdirde, olması durumunda çok farklı yerlerde görebiliriz onu. Son olarak Bakambu'dan bahsedeyim. Bakambu silik oynamış gibi gelebilir bazı taraftarlara. Ama henüz tam hazır olmasa da Halil'in yapamadığı ön alan baskısına çok iyi katkı verdi. Geçen maçta Halil onu yapamamıştı. Çünkü Yunus gibi çok saçma sapan, yani sadece boş koşarak pres yaptı. Ama Bakambu bu anlamda çok iyiydi. Yani Icardi'nin geçen sene yaptığı o rakibin pas açılarını kapatarak, yani rakibi zorlayarak, ileri vurmaya zorlayarak ya da hataya zorlayarak baskıda bence Bakambu çok iyiydi. Gol vuruşlarında da biraz şanssızdı. Biraz ayakta kalabilmesi lazımdı bence. Yani şutlarına bakarsanız birkaç şutta ayakta kalamadı. Bu da tabii ki hani fizik olarak henüz sezon başı hazır olmamasından, tam olarak hazır olmamasından kaynaklı. Bunları çözdüğünde Bakambu'dan da biz verim alacağımızı düşünüyorum. Yani o pozisyonlara girmek de önemli. Dün biraz şanssızdı. Kaleci biraz iyiydi. O anlamda gol kaçırdı.
Oyuncularla ilgili stoperlerden bahsedeyim. Son olarak bakan mı dedim ama onlardan bahsetmedik. Victor Nelsson özellikle Twitter'da ben ilk yarıda gördüm. Yine Yangın Tayfa. Victor Nelsson şöyle gitsin. Galatasaray Sözlük'te de vardı bu. Şöyle gitsin, böyle gitsin. Yok işte gidecekse hemen gönderilsin. Kafasını vermiyor vesaire. Abi Okan Hoca geçen maçta açıkladı. Bu adam kalmaya karar verdi. Yani siz neden bahsediyorsunuz ben bilmiyorum gerçekten. Ayrıca bence geçen maça göre, Žalgiris maçlarına göre gayet iyiydi. Yani adam daha ne yapsın bilmiyorum. Abdülkerim'e diyecek bir şey yok. Yani gerçekten o yaşı yetenler hatırlar. Popescu gibi oyun kurmaya, geriden topla çıkmaya, müthiş toplar atmaya başladı. Dün de bir golü verilmedi zaten. Duran toplarda da büyük tehdit. Yani maçtan önce rakibi biraz izlediğimde duran toplarda zayıf olduğunu görmüştüm ama dünkü maçta duran toplarda Galatasaray gerçekten yani geçen sezon bile bu kadar iyi değildi. Yıllardır biz kornerlerden, duran toplardan gol atamıyoruz diye hep söylerim ben. Dün akşam bu anlamda Galatasaray çok iyiydi. Rakibin zayıflığından da olabilir. Diğer maçlarda göreceğiz bunu. Abdülkerim ve Nelsson'dan da bahsettik. Berkan ve Sergio'dan bahsettik. Berkan dün çok iyi, dediğim gibi Sergio Türkiye Ligi'nde oynasın abi. Avrupa'da Sergio'nu yani onu kevgire çevirirler, delik deşik ederler. Ya o zaten şey gibi, Nagatomo gibi ciğeri falan sönebilir, yetmez. Dedikten sonra son olarak Tete transferinden ve Zaniolo'dan bahsedeceğim. Abi Tete transferiyle ilgili sosyal medyada, işte dijital medyada, YouTube'da falan herkes konuşuyor. Şöyle kimisi diyor ki işte Zaniolo gidecekse zaten biri alınması lazım, gelsin. Kimisi diyor ki Zaniolo nasıl gönderilir, böyle şey mi olur? İşte kimisi diyor Tete olmaz, bitiriciliği yok. İşte zaten işte mesela Morutan gibi falan, Morutan varken ayağına topu dolaştıran, topla giden adam varken ben onu almam, işte ne gerek var falan diyenler de var. Ben açıkçası oyuncunun kalitesinden hiç bakmıyorum olaya. Benim Tete ile ilgili, yani Tete genelinde ya da oraya alınacak herhangi bir isimle ilgili genel görüşüm şu. Abi Zaniolo'yu göndereceksen, ki gönderilecek gibi görünüyor. Orada Barış Alper var, Yunus var. Bir de Rashica'yı alacağız. Bir de kanat mı alalım? Yani bence çok saçma. Çünkü yeri geldiğinde Kerem de orada oynayabiliyor. Zaha da oynayabiliyor. Zaha Kerem zaten sol tarafta değişikli oynayacaklar, değişmeli oynayacaklar. Yani bizim bir kanat daha alıp orada boşuna para harcamaktan ve kontenjan yabancı alacağız muhtemelen. Kontenjan doldurmaktan başka bir işe yaramıyor. O yüzden Tete transferini ben işte hukuki boyutu var. Oyuncuyla anlaşıldı vesaire. Sadece Shakhtar'la olan sözleşmesini çözmesi gerekiyor falan gibi şeyler söyleniyor. Ya ben Galatasaray taraftarı olarak açıkçası Tete'yi gereksiz buluyorum. Oyuncunun kalitesiyle ilgili hiçbir yorumum yok. Yani izledim oyuncuyu. Shakhtar'da da izlemiştim. Leicester'da da izlemiştim. Videolarını da izledim. Bu videoyu çekmeden önce. Yani oyuncuyla ilgili ben yorum yapmaya bile gerek yok bence.
Zaniolo gidecekse ki gidecek büyük ihtimalle, Rashica gelecekse ki büyük ihtimalle o da gelecek. Bizim Tete'ye ihtiyacımız yok. Barış Alper ve Yunus da zaten başta söylediğim gibi kontenjandan kalacak. Oraya götüreceklerdir diye düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Daha önce de bahsettiğim gibi sadece Galatasaray taraftarıyız. Yani birçok Galatasaray taraftarının bakış açısından bakmaya çalışıyoruz olaya. Bu anlamda kendi görüşlerimizi dile getiriyoruz. Bizi desteklemek için abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz seviniriz. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.